Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Doların işi işte şimdi bitti. Elinde doları olanlar panikte. Ünlü bankadan kritik dolar açıklaması. Dolar yatırımcıları panik içinde. Doların dünya ekonomisindeki hakimiyeti son mu bulacak? Uzman isim açıkladı. Doların işi bitti. Son dönemde döviz piyasalarında yaşanan dalgalanmalar ve doların dünya ekonomisindeki rolüne dair tartışmalar finans dünyasını meşgul ediyor. Ünlü ekonomist doların geleceği hakkında kritik bir açıklama yaptı. Bu açıklama dolar yatırımcılarına endişeye sürüklüyor. Kolombiya Üniversitesi'nden ekonomi profesörü Jeffrey Sachs'ın BRICS ülkelerinin dolar karşısında dayanıklı alternatifler oluşturabileceği ve Amerikan dolarının dünya çapındaki hakimiyetinin sona erebileceğini söyledi. Doların hakim küresel para birimi rolünün son bulacağını söyleyen Sachs, BRICS dolara karşı dayanıklı alternatifler yaratabilir. Gerçekten de doların dünyadaki baskın ve hakim küresel para birimi rolü son bulacaktır dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.